REALBUİLDİNG Siyad Sancaktepe maçı hakem ile başladı. Hızlı bir başlangıç yaptı REALBUİLDİNG takımı. Şimdi dokuz numara sol kanada doğru çekildiler. Hızlıca içeri doğru ilerlemeye çalışıyorlar şimdi. Solda on dokuz numara Özgür'ü gördü. Köşeden tekrardan geriye doğru döndüler. Savunma geçimlerine izin vermiyor. Atak şansı hala REALBUİLDİNG takımda. Kanada doğru çekildiler. Şimdi yirmi bir numarayı gördü. İçeri doğru şut deneyecek mi? Geriye doğru hatalı bir pas. Siyad Sancaktepe şimdi atak şansı yakalayacak mı? İzin vermedi iki numara. Tekrardan içeri doğru yükselen top. on dokuz numara bir kere daha top kontrol etti. Savunma. Samet topun geçmesine izin vermiyor. Orçun topu aldı. Hızlıca içeri doğru ilerliyor. Orçun. Şimdi köşe vuruşu kullandılar. Arkada oyuncu topu tekrardan karşıladı Siyad Sancaktepe'den. Güzel bir çalım denemesi. İçeri güzel bir orta. Arkada Er- Yaz. Alçaktan bir deneme. Savunma izin vermedi. Tekrardan topu yakaladılar. Kaleye uzun bir deneme. Yani uzun atak. Özgür şimdi serbest vuruşla topun başında. Enes geçti topun başına. Sağ tarafa güzel bir pas. Özgür karşıladı. İçeri yükseltmeye denedi. Savunmadan şimdi topu aldı Siyad Sancaktepe. Hatalı bir paslaşma. Hızlıca içeri doğru ilerliyorlar. dört numara. yedi numara şimdi serbest vuruşla topun başında. Orçun içeri alçaktan uzun bir pas geldi. Savunma. Top tekrardan geri attı. Ozan yetişebilecek mi? Top dışarıda. dört numara tekrardan karambolden güzelce sıyrıldı. Sağ kanada doğru çekiliyor. Özgür geçmelerine izin vermiyor. Şimdi tekrardan taç atışı kullanacaklar. Adanın yükselttiği top tekrardan savunma içerisinde dokuz numara karşılayabilecek mi? Güzel bir fırsat. Ozan izin vermedi. Şimdi arkada tekrardan Özgür top kontrol etti. Atak şansını devam ettirebilecek mi? İyi bir mücadele verdi. Kaleci rahatlıkla karşılıyor. Taç atışını tekrardan aldılar. Şimdi Ada içeri doğru uzun bir vuruş. Top dışarıda. Bir kere daha atak şansı yakaladı REALBUİLDİNG takımı. Peş peşe ataklar sıyrılmaya çalışıyor. Faul var. Şimdi Özgür serbest vuruşla topun başında.
Arkadaşlarını bekledi. Hakem düdüğü geldi. Sol tarafa kısa bir pas. Savunmadan seken top tekrardan vurdular. Top ağlarda. RealBuilding takımı ilk golünü aldı. Maç şu an yirmi bir numaranın dokunuşuyla ağlarda. dört numara hızlı bir atak şansı yakaladı. İki kişinin karambolünde faul var. Orçun. Şimdi serbest vuruş topun başında. İçeri doğru yükselen top savunma kafayla uzaklaştırdı. Köşe vuruşu kullandılar. İçeri doğru yükselen top arkada bir kafa denemesi, tekrardan savunma topu yükseltti. Şimdi Ozan uzaklaştırmaya izin vermiyor. Savunmadan Özgür sol kanattan şimdi topu alıp ilerleyebilecek mi? İçeri uzun pas. Tekrardan Özgür'den taç. Ada şimdi hızlıca topu aldı. İçeri doğru ilerliyor. Enes'le paslaştı. Enes'in bir kere daha uzun denemesi. Bir kere daha topu aldı. Hızlıca kaleye doğru ilerlemeye başladı. Sağ tarafta Enes. Şimdi sola Serhat uzun bir pas mı? Top dışarıda. Muhammed topu hızlıca çaldı. Solda da topu kaptırdılar. beş numara topu aldı. Hızlıca bir kontra atak şansı yakaladı. Yarı sahayı geçtiler şimdi. Ters uzun bir pas. Enes bir kere daha izin vermiyor şimdi Ada. Ada'nın almasına izin vermedi. dört numara şimdi bir kere daha atak şansı yakaladı. Hızlıca doğru ilerlemeyi deniyor. Ada geçmesine bir türlü izin vermedi. beş numara şimdi alçaktan kısa bir pas. yedi numara sola doğru çekilmeye çalışıyor. Tekrardan geriye doğru püskürttüler. Özgür savunmadan geçmelerine izin vermiyor. Enes şimdi Serhat. Tekrardan Ada. İçeri bir pas denemesi oldu. beş numara geçmesine izin vermedi. Top şimdi taç. Ada şimdi taç atışını kullandı. İçeri doğru yükselen top. Enes vurmayı mı deneyecek? Yükselen bir aşırtma. Top dışarıda. Serhat'ın ilerlemesine izin vermediler. Şimdi bir kere daha atak şansı mı olacak? Ada topu aldı. Şimdi kontra atak şansı yakaladı. Kaleye mi vuracak? Sol tarafta arkadaşını gördü. Şimdi tekrardan Muhammed'e doğru çekildiler. İçeri uzun pas. Enes kaleye bir atak şansı daha. Top ağlarda. Enes'in vuruşuyla RealBuilding takımı ikinci golünü aldı. Aradaki fark şu an iki. beş numara şimdi topu karşıladı. Atağa çıkamadılar. dört numara hızlıca içeri doğru ilerlemeye başladı. Savunma çok kalabalık. Kısa bir paslaşma yaptılar. Savunmayı geçebilecekler mi? Bir kere daha dört numara atak şansını deniyor. Sağ kanattan köşeye doğru sıyrıldı. Şimdi köşede birebir mücadele kazanacak mı? Şimdi Siyah Sancaktepe köşe vuruşu kullanacak.
İçeri doğru yükselen top. Arkada bir kafa denemesi. Kalecini Mustafa'nın kurtarışı. Şimdi Özgür topu uzaklaştırdı. Arkada Orçun. Bir kere daha vuruş. İçeri atak şansı sağlayacak mı? Şimdi Mustafa. Serhat şimdi atak şansını tekrardan saldı. Bir kere daha içeri kısa bir pas. Enes terse hatalı bir pas. Enes şimdi topu aldı. Sol kanata ilerliyor.
Evet Serhat bas
RealBuilding takım tekrardan atak şansı yakalayacak mı? Hatalı bir paslaşma. dört numara bir kere daha topu aldı. Kısa paslarla şimdi kontra atağa çıkmayı deniyorlar. yedi numara topu karşıladı. Tekrardan geriye doğru döndüler. Hızlı bir ilerleyiş oluyor. Sol kanatta bir kere daha dört numara. İçeri doğru yükselen top, kafa dokunuşu Mustafa rahatlığı karşılıyor. Ada sağ kanattan çok iyi bir ilerleyiş yaptı. Kale dibine kadar kısa bir paslaşma. Savunmada Samet topu uzaklaştırdı. Şimdi kontra atak şansı yakaladılar. Geçmelerine izin vermedi Enes. Şimdi içeri güzel pas. Serhat karşıladı. Kaleye vuracak. Harika bir vuruş. Orçun şimdi içeri uzun bir pas. Ozan karşıladı topu. Şimdi sağ kanatta sıkıştılar. Geçmelerine izin vermedi RealBuilding takımı. Hızlı bir atak şansı yakaladı. Hızlı içeri doğru ilerliyorlar. Uzun bir pas. Serhat karşılayabilecek mi? İlk devrenin son dakikası. Taç atışını kullandılar. Şimdi Serhat. Hızlı bir atak şansı yakaladı Serhat. Güzel sıyrıldı dört kişinin arasından. Köşeye doğru yetişebilecek mi? Yine bir mücadele.
Okan geldi. Okan geldi. Sakin. Samet'le. Samet'le.
Ada hızlı bir atak şansı yakaladı. Soldan şimdi kısa bir pas daha. Savunma geçmelerine izin vermiyor. Şimdi tekrardan solda Enes. Serhat topu aldı. Köşeden sıyrılıp şey güzel pas atabilecek mi? Bir kere daha Enes topu aldı. Hızlı bir kontra atak şansı. Hızlıca içeri doğru ilerliyorlar. İlk devrenin son dakikasındayız hala. Şimdi Serhat top kontrol etti. Geride adayı gördü. Kenara doğru sevriliyor. Kaleye doğru vurabilecek mi? Kısa bir deneme mi yapacak? dokuz numaradan seken top. Şimdi köşe vuruşundalar. İçeri doğru yükselen top. Savunma uzaklaştırmaya denedi. Arkada bir kontrol. Tekrardan yedi numara çarpan top. Taç.
Siyad Sancaktepe RealBuilding maçı. İkinci devre hızlı bir şekilde başladı. Enes hızlı bir atak şansı. Şimdi sıyrılıp kaleye doğru yaklaşabilecek mi? Geriye doğru güzel pas. Arkada arada karşıladı topu. Bekledi. Hala içeri girmeyi deniyor. Güzel bir vuruş. Top ağlarda. Maçın üçüncü golünü aldı. Maç şu an üç sıfır. İçeri doğru hızlı bir deneme. Top dışarıda. Hızlı bir atak şansı. Tekrardan RealBuilding takımı püskürttü. Şimdi kontra şansı. Adayı gördü Enes. Şimdi Ada tekrardan bir kere daha sağ kanatta hızlı ilerlemeye inecek. Geriye güzel bir pas. Şimdi Enes. İçeride Serhat savunmaya geçmelerine izin vermedi. Hızlıca içeri doğru ilerliyor. Tersten güzel bir pas aldı. Kaleye hızlı bir vuruş. dört numara izin vermedi. Kaleci de rahatlıkla karşıladı topu. Şimdi tekrardan kaleci atışıyla Enes hızlıca içeri doğru ilerliyor. yedi numara yetişebilecek mi? Sağ tarafta Serhat top kontrol etti. Kaleyi rahatlıkla geçti. Serhat rahatlıkla dördüncü golü aldı. Aradaki farkı dörde çıkardı RealBuilding takımı. Kaleye uzun bir atış. Kale rahatlıkla karşıladı tekrardan. Hızlıca içeri doğru ilerliyorlar. beş numara Ada geçmelerine izin vermiyor tekrardan. Köşedeler. iki beş numara birbiriyle mücadele ediyor. İsa geçmelerine izin vermedi. Şimdi tekrardan Ada. Sol tarafta Serhat karşılayamadı topu. Bir kere daha Serhat. Uzundan bir deneme. Kale karşıladı. Ada yetişemedi topa. Samet topu kornere attı. Şimdi Ada köşe vuruşuna geçiyor. İçeri doğru yükselen top. Kaleye hatalı bir vuruş. dört numara girmelerine izin vermediler. Tekrardan Siyad Sancaktepe atak şansını deniyor. Şimdi dört numara bir kere daha kaleye uzun bir deneme yapacak. Top dışarıda. Numara hızlıca içeri doğru güzel bir baskı uyguladı. Kaleci karşıladı topu çıkmadan. Şimdi Kaan tekrardan sol kanatta topu aldı. Adayı gördü. Ada şimdi sol kanatta ilerlemeye başladı. Serhat yardımına gelecek mi? Ters uzun bir pas. Enes karşıladı. İçeri güzel bir pas mı olacak? Kale karşıladı topu. yedi numara köşede hızlıca içeri doğru ilerlemeye deniyor. beş numara geçmesine izin vermedi. Şimdi tekrardan Siyad Sancaktepe takımı köşe vuruşunda. İçeri doğru yükselen top. Arkada karşılayabilecekler mi? Kalecinin müdahalesi, top dışarıda. Numara bir kere daha güzel bir atak şansı yakaladı. Gerideki arkadaşını gördü. Şimdi içeri doğru hızlı ilerlemeyi deniyorlar. Tekrardan geriye doğru gelen pas. Savunmanın kalabalığını aşıp içeri girebilecekler mi? Alçaktan güzel bir pas geldi. Ozan.
Karşılayamadı topu. beş numara şimdi bir kere daha kaleye doğru ilerlemeye başladı. Tersi uzun bir pas geldi. Arkadan kaleye mi vuracaklar? Köşeye doğru sıkıştırdı REALBUİLDİNG takımı. İçeri uzun bir pas. Savunma. Şimdi bir kere daha Ada topu aldı. Hızlıca içeri doğru tek başına ilerlemeye başladı. Orçun'u geçen top. Şimdi yedi numarayı da geçti. Kaleye doğru hızlıca ilerlemeye denedi. Çok uzun süre tek başına ilerledi. Şimdi köşe vuruşu kullandılar. Savunma karşı topu. Ada tekrardan vuracak. Hatalı bir vuruş. Top dışarıda. Serhat bir kere daha hızlı bir deneme yaptı kaleci pasından. Şimdi Ada bir kere daha kaleye alçaktan güzel bir deneme. Kale karşılıyor topu. iki numara topu tekrardan güzel bir şekilde çaldı. Şimdi Ada bir kere daha topu aldı. Atak şansı yakalayacak mı? Faul var. Şimdi Enes topu aldı. iki numara geçmesine izin vermedi. Bir kere daha atak şansı yakaladılar. Enes. Şimdi hızlıca bir deneme. Orçun'dan geçmeyen top. Bir kere daha Serhat köşede yakalayabilecek mi? Top dışarıda. Alçaktan güzel bir pas. beş numaranın güzel çalımı. İçeri girebilecek mi? Ada geçmesine izin vermiyor. Şimdi Hasan'dan içeri uzun bir pas. Terste yedi numara top bekledi. Kaleyi mi deneyecek? Kaleci Mustafa. İçeri doğru gelen hatalı pastan Siyah Sancaktepe topu aldı. Kaleye güzel bir vuruş daha. Top dışarıda. Şimdi köşeden güzel bir vuruş. Savunma topu uzaklaştırmayı başardı. beş numara topu karşıladı. Tekrardan alçak şansını deneyecek. Kaleye uzun bir vuruş mu olacak? Savunmadan seken top. Şimdi top taç. REALBUİLDİNG taç atışını kullanıyor. Geriye güzel bir deneme yaptı. yedi numara İzin vermedi. Şimdi Ada topu çaldı. Enes hızlıca içeri doğru ilerliyor. Ters uzun bir pas. Orçun'dan sekti. Şimdi Serhat bir kere daha hızlı içeri doğru ilerliyor. Kaleye mi vuracak? Güzel bir deneme. Top ağlarda Serhat'ın vuruşuyla. Hızlıca içeri doğru ilerliyorlar. Savunma oyuncularından seken top. Şimdi köşe vuruşu kullanacaklar. Hızlıca kullandılar. Sert bir deneme yedi numaradan. Kaan'dan seken top. Şimdi tekrardan Kaan geçmesine izin vermiyor. Köşeye doğru püskürttüler. Şimdi içeri uzun bir pas. Savunma karşıladı Ada. Atak şansı sağlayabilecek mi? Serhat güzel bir pas. Ada şimdi hızlıca içeri doğru ilerliyor. Yetişebilecekler mi? Ne kaleyle karşı karşıya mı kalacak? Sağ tarafa bir pas. Orçun. Sağ tarafta Muhammed. Köşeye doğru çekildi. Güzel bir pas mı verecek? İçeri şimdi uzun pas. Savunma karşıladı. Tekrardan Sancaktepe atak şansı. Geriye doğru püskürtüyorlar.
Kaleye rahat bir atışla Siyad Sancaktepe ilk golünü attı. İçeri gelen güzel pasını Serhat karşıladı. Şimdi Kaan sol kanattan ilerliyor. Adayı gördü. Ada savunmaya geçebilecek mi? Geçmelerine izin vermedi Samet. Şimdi Burak topu aldı. Kaan iyi engellemeyi denedi. dört numara şimdi içeri doğru ilerlemeyi deneyebilecek mi? Güzel bir çalım denemesi. Yerden güzel bir vuruş daha. Kalenin hatası top ağlarda. Siyad Sancaktepe hızlı bir şekilde bir dakika içerisinde ikinci golünü aldı.
Bravo Kaan.
Savunma içerisinde ilerlemelerine izin vermediler. Enes topu aldı. Kontra şansı yakaladı. Sol tarafa uzun bir pas. Ada karşısında Orçun. Direkt kaleye kısa bir pas doğru geldi. Şimdi Enes. Sert müdahale. Enes güzel bir atak şansı yakaladı. Kaleye mi vuracak? Güzel bir deneme kaleciden seken top. RealBuilding takımı altıncı golünü aldı. Maç şu an altı iki. RealBuilding önde olmaya devam ediyor. iki numara girmesine izin vermediler. Güzel bir atak şansına devam ediyor beş numara. Çok iyi mücadele verdi. Şimdi içeri doğru yükselen top. Kaleci karşıladı. Kısa bir paslaşma. Kale şimdi uzun şut. Top dışarıda. Sol kanattan güzel bir pas. Savunma izin vermedi. Şimdi bir kere daha kısa bir pas geldi. Ada karşıladı. Top kontrol edebilecek mi? Sağ tarafa güzel pas. Arkadan bir deneme. Savunmadan seken top. Top taç. Şimdi Serhat tekrardan atak şansı yakaladı. Alçaktan uzun bir deneme. Top dışarıda. Vuruşunu kullandılar. Arkada savunma topu yükseltti. beş numara atağa çıkabilecek mi? Ada izin vermiyor. iki numara. Güzel bir paslaşma. Mustafa engelledi topu. Bir kere daha topu köşede karşıladı. Savunma. Bir kere daha içeri uzun bir pas. Enes topu kontrol etti. Yükselen top Serhat vurabilecek mi? Serhat'ın kafa vuruşu top ağlarda. RealBuilding takımı bir gol daha alıp aradaki farkı bir puan daha açtı. İsa hızlı bir atak şansı yakaladı tekrardan sol tarafa. Kaan içeri doğru güzel bir pas mı verecek? yedi numara topu aldı. Kontra şansı Siyad Sancaktepe'ye geçti. İçeri uzun pas. İsa geçmesine izin vermiyor. Adadan şimdi sağ kanada uzun bir pas. Savunma izin vermiyor. Bu akşamki maçın kazananı RealBuilding takımı oldu.